Kusura bakmayın, geciktim biraz.
Neredesin sen?
Melisa Hanım'ın alışverişi uzadı biraz.
Niye? Üstünü değiştirirken fermuarı mı takıldı? Yardım etmek zorunda mı kaldın? Vah vah, yazık. Böyle ayak işlerine koşturur oldun. Nerede küçük hanım? Kabinde mi unuttun yoksa?
Eve bıraktım.
Ne duruyorsun? Alsana şu cello'yu. İşini de mi ben öğreteceğim sana?
Gerek yok. Takıldığım yerler olursa sorarım.
Bu üzerindeki tişört ne?
Bu Melisa Hanım'ın hediyesi.
Öyle mi? Aman ne güzel. Kendi elleriyle giydirdi herhalde. Fermuarını çekmenin karşılığı olarak. Koy şunu bagaja hemen. Şunları da vazoya koy. Çabuk ol.
İçimden bir ses, bu senin son görüşüm oldu diyor ama dur bakalım. Hayırlısı.
Oğlum Tarık, işte asıl fırtınadan önceki sessizlik bu. Girsem mi acaba hemen bir şarkıya? Yok yok, daha beter olur. Neyse sus bakalım, belki sessiz sakin atlatırız. Hadi geçmiş olsun Tarık, kazasız belasız atlattın.
Bana inat mı yapıyorsun sen? Sırf benim sinirimi bozmak için mi giydin bu tişörtü?
Tamam Tarık, alttan al, sakın tek kelime etme.
Ya sen ne yalaka adamsın? Kimi görsen yalakalık yapıyorsun. Belgin Hanım'ı görsen koşa koşa gidip elini öpüyorsun. Şu Melisa denen sosyete bozuntusunun bir ayağının altını öpmediğin kaldı. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Beni rezil etmeye mi çalışıyorsun? Yalakalık yapacaksın da iş mi verecekler sanıyorsun?
Melisa Hanım veriyor. Hem de 3 misli maaşla.
Öyle mi? O zaman ben hiç tutmayayım seni. Git ne yapıyorsan yap. Ver anahtarlarını arabanın. Ver dedim şu anahtarları.
Daha gitmeye karar vermedim.
Ben senin yerine verdim. Ver şu anahtarları çabuk.
Hoş geldin Naz.
Sen de hoş geldin evladım. Kusura bakma, ismin neydi unuttum.
Tarık.
Ah tabii ya, Tarık. Benim hayırsız oğlumun ismi. Ondan unuttum herhalde. Hadi buyurun.
Kolay gelsin. Sen nereye? Sen kafaya koydun galiba Belgin Hanım'ın oğlu Tarık'ın yerine geçmeyi. Git arabada bekle. Sana mücver yapmış. Ne zaman söylediysen sevdiğini.
Ev yapımı mücver mi? Üç misli maaş mı? Karar vermek çok zor olacak ama.
Korkma. Onun adı piyano. Tuşlu bir müzik aleti. Isırmaz.
Yıllar oldu geçmedim piyanonun başına. Sağ olsun eşim bir sürpriz yaptı. Eski piyanomu buldurtmuş. 20 sene her şeyimi paylaştım onunla. Evlendiğim gün babamın evinde bırakıp gelmiştim. Kendi çocuklarım bile sadece resimlerini görmüşlerdi eski albümlerde. Yıllar sonra kavuştuk yine. Pedallarından biri kırık ama olsun. Hangimiz sağlam kaldık ki? Otursanıza. Naz kızım, sana bir iyi, sana bir iyi,
Pardon, affedersiniz. Affedersiniz. Bir an...
Pes. Pes yani. Utanmasan kadının boynuna gidip anneciğim diye sarılacaksın.
sana bir iyi, bir de kötü haberim var. Önümüzdeki 3 ayda derneğimizin düzenleyeceği konserlerde sana staj imkanı sağladım. Ve de okulun bunu eksik stajlarının yerine saymayı kabul etti.
<gasps> Çok teşekkür ederim Belgin Hanım.
Ben babamı arayıp haber verebilir miyim?
Dur, istersen şimdi kötü haber de vereyim. O da seni dinleyen bir müzik otoritesi, bu konserlere çıkmak için yeterli olmadığını ve bir ay boyunca her gün ekstra ders alman gerektiğini söyledi.
Kim?
Ben. Ders 1. Enstrümanı bir müzisyenin en yakın dostudur. Dostlarına nasıl davranıyorsan enstrümana da öyle davranırsın bilmeden. O da nasıl davranıyorsan öyle karşılık verir sesiyle. İyi çalıyor olabilirsin ama onu sevdiğini, ona değer verdiğini hissettirmediğin sürece ona ve bize asla iyi bir müzisyen olamazsın. Ve sen Naz kızım, sen cello'yu bırak çalarken, tutarken bile sert davranıyorsun. Tıpkı insanlara davrandığın gibi. Bu dediklerimi yarına kadar düşün. Evet, ilk dersimiz bu kadar. Yarın 4'te bekliyorum.
Sen bir şey anladın mı dediğinden?
Galiba. Siz?
Bilmem. Çıkalım. Bu arada biraz önce başkalarının önünde bağırdığım için kusura bakma.
Demek ki anlamışsınız.
Ne?
Buyurun Naz Hanım. Gidelim. Müzik?
Gerçekten çok mu sert davranıyorum insanlara?
Bazen.
Mesela hiç sana sert davrandığım oldu mu bugüne kadar?
Bilmem. Belki bir iki kere. Ya da birkaç. Aslında birçok kez. Hatta hep.
Of tamam kes. Uğraşamayacağım seninle.
Bakın yine yaptınız.
Sen karşımda o tişörtle dururken az bile yapıyorum. Bunlar ne?
Hediye.
Melisa Hanım'dandır kesin. Allah muhabbetinizi artırsın, ne diyeyim?
Oğlum Tarık, hayatında ilk defa kendi kazandığın parayla annene bir hediye aldın, onu da vermeyi unuttun. Ben sizi eve bıraktıktan sonra bir yarım saat müsaadenizi istesem...
Tabii tabii. İhmal etme Melisa'yı. Git otelde bir hatırını sor, bir kontrol et. Fermuarı falan sıkışmıştır belki.
Melisa Hanım artık sizin evde kalıyor.
Of, doğru. Hatırlatmasan olmaz.
Gelirken getirmemi istediğiniz bir şey var mı?
Evet. Yeni bir tişört.
Naz Hanım. Çiçeğiniz.